Merhaba arkadaşlar, İki Ters Bir Düz YouTube kanalındasınız. Bugün sizlere anlatmaya çalışacağım modelimizin adı Tahıl Taneleri modeli. Yapılışı çok kolay ve bir o kadar da zevkli bir model. Modelimiz 3 ilmek ve katları şeklinde kuruluyor ve 4 sırada tamamlanıyor. Arkadan görünüşte bu. Çocuk ve bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde rahatlıkla kullanılabilecek bir model. Yalnız eli örerken sıkı olan arkadaşlarımızın şiş numarasını biraz büyük tutmalarını tavsiye ederim. İsterseniz yapılışına geçelim. Ben sizlere göstermek için 17 ilmek aldım. Kenar ilmekler de dahil olmak üzere kenar ilmeğimizi alıyoruz. İpimizi öne geçirip bu sırayı ters örüyoruz sonuna kadar. Evet arkadaşlar, ön yüzüne geldik. Şimdi burada modelimizi yapmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi şu şekilde örmeden alıyoruz. İpimizi ön tarafa geçiriyoruz. Bir ilmeği örmeden sağ şişimize aktarıyoruz. Yani kaydırıyoruz. Bu arada ipimiz önde olduğu için şimdi örerken bir ilmek dolamış, yani artırmış olacağız. Bir düz örüyoruz. Bir düz ördük ama burada da bir ilmek artırmış olduk. Bir düz daha örüyoruz. Tekrar gösteriyorum. İpimi öne aldım. Bir ilmeğimizi şu şekilde sağ şişe örmeden kaydırdım ve 1 2 düz ördüm. Tekrar ip önde, ilmeğimizi kaydırdık ve 2 düz ördük. 1 2. Tekrar ipimizi öne aldık. Bir ilmek sağ şişe kaydırdık. 2 düz ilmek ördük. 1 2. Tekrar kaydırdık bir ilmek ve 2 düz ördük. Kenar ilmeğimizi de ters örerek modelimizin birinci sırasını bitirdik. Şimdi arka tarafta ikinci sırasında modelimizin yine kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpimizi ön tarafa geçiriyoruz. Şimdi burada 2 ters örüyoruz. 1 2. Şu ön sırada artırdığımız ilmekle örmeden sağ şişe kaydırdığımız ilmeği birlikte şöyle alıyoruz ve örmeden tekrar sağ şişimize geçiriyoruz. Tekrar 2 ters ilmek örüyoruz. 1, 2. Tekrar ön sırada artırdığımız ilmekle örmeden aldığımız iki ilmeği sağ şişe geçiriyoruz örmeden yine ve 2 ters örüyoruz. Yine aynı şekilde. Evet, modelimizin 3. sırasına geldik arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi yine örmeden şu şekilde aldık. Burada 4 ilmeğimiz var. Aslında ilk başladığımızda 3 ilmekti. İlk sırada bir ilmek artırmıştık hatırlarsanız. Şimdi bu 4 ilmeği sağ şişime şu şekilde alıyorum. Burada bir saç örgüsü yapacağız. Şu iki ilmeği sağ şişimizden şu şekilde ilk iki ilmeği sol şişe geçiriyoruz. İlmekleri şişten çıkartıp şu ilmeği de arkadan tekrar sol şişe geçiriyoruz. Şimdi ilk iki ilmeği düz örüyoruz. 1, 2. Şu iki ilmeği içinden batarak ikisini birlikte düz örüyoruz. Tekrar gösteriyorum. Şimdi bu artırmış olduğumuz örmeden aldığımız ilmeği, iki ilmeği ve şuradan iki ilmek, toplamda 4 ilmeği sağ şişe geçiriyorum. Sol şişimle şu iki ilmeği alıyorum. İlmekleri çıkartıp tekrar sağ şişimin yardımıyla şu iki ilmeği de tekrar sol şişime aktarıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 1, 2. Bu iki ilmeğin içinden batıyorum şu şekilde ve ikisini birlikte düz örüyorum. Tekrar 4 ilmeği şu şekilde alıp şu ikisini sol şişime, daha sonra arka taraftan bu iki ilmeği de tekrar sol şişime geçiriyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bu iki ilmeği de içinden şu şekilde batıp birlikte düz örüyorum. Tekrar aynı işlemi yaparak örgüme devam ediyorum.
Evet, modelimizin 3. sırasını tamamladık. Şimdi 4. son sırasındayız. Burada tekrar kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Burada şu 3 ilmeğimiz üzerinden şu şekilde bu 3 ilmeği sağ şişimize alıyorum. Sol şişimizde şu ilk ilmeği şu şekilde arkadan battıktan sonra ilmeklerimi çıkartıp şu iki ilmeği de tekrar sol şişime aktarıyorum. Küçük bir saç örgüsü yaptım. Şimdi ipimi öne alıyorum ve bu değiştirdiğim ilmekleri üçünü de ters örüyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrar 3 ilmeği şu şekilde sağ şişe aktarıyorum. İlk ilmeği sol şişimin yardımıyla şu şekilde sol şişime aldım. İlmeklerimi serbest bıraktım ve bu iki ilmeği tekrar sol şişime önden geçirdim. Ve 3 ilmeği de ayrı ayrı ters örüyorum. 1, 2, 3. Yine 3 ilmeği birlikte alıyorum. Arka taraftan sol şişime geçiriyorum ilk ilmeği. İlmekleri serbest bırakıp bu iki ilmeği de önden tekrar sol şişime aktarıyorum ve ters örüyorum. Aynı şekilde tekrar 1, 2, 3 düz. Son 3 ilmeğimi de aynı işlemi yapıyorum. Tekrar 3 tane ters örerek bu sırayı da tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi de örüp 4. sıramızı bitiriyorum. 4 sırayı tamamladık. Modelimiz ortaya çıktı. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu gösterdiğim 4 sırayı devam ettirerek, sürekli tekrar ederek örgümüzü örmeye devam ediyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.